Biz aslında e, iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmi iki yılında neler yapacağımızı planlamıştık buradaki projelerimizi. Merkezimiz de e, onay vermişti fakat maalesef bu savaş çıktıktan sonra, Rusya'nın haksız işgalinden sonra bizim bütün projelerimiz iptal oldu ve hatta biz bir üç ay e, ofisimizi de e, kapatıp faaliyetlerimizi e, durdurmak zorunda kaldık. Fakat Haziran ayında tekrar başladık biz işlerimize. Tabii bu sefer savaştan dolayı mağdur olan özellikle halk ve e, diğer kamu kurum yetkililerini görünce projelerimiz değişti. Ve hemen hızlı bir şekilde önce insani yardım, daha sonra da yeniden imar konularına geçtik. İnsani yardım kapsamında hem Gostomel'de hem de Kırım Tatar Milli Varlık Fonu'na dolayı bir insani yardım gıda kolileri dağıttık. Bir acil insani yardım aracını Kırım Tatar Milli Varlık Fonu'na verdik ki daha rahat bu yardımlarını kırsala ulaştırsınlar diye, savaşta mağdur olan halka ulaştırsınlar diye. E tabi bu Rusya'nın yeni bir politikasıyla enerji altyapılarını vurmasından sonra Harkov bölgesine bu Olena Zelenska Foundation var. Onlarla işbirliği yaptık. yüz adet e, jeneratör gönderdik. E, daha sonra da gene Kırım Milli Varlık Fonu'yla bir e, işbirliği yaparak Herson, özellikle Herson'daki e, savaş mağduru aileleri ve iş yeri sahiplerini e, daha rahat çalışabilmeleri için seksen adet de jeneratör onlara verdik. Bunun yanında tabii en önemli şeyimiz eğitim ve sağlık. Eğitim konusunda da bir Vasilkiv'de e, meslek lisesinin e, cam çerçevelerini değiştirdik. Bir dikiş atölyesinin kurulumunu yaptık. Borodyanka'da Kaska Anaokulu var. Oranın hem tadilatını yaptık, hem donanımını yaptık, hem de sığınak yaptık. Çocuklar aileleri rahat bıraksın diye. İrpin'de e, Kolibri'de anaokulu var. Oranda, oraya da tam bomba düşmüştü. E, oranın tadilatını yaptık. E, ayrıyeten e, biliyorsunuz on beş Ekim'de Rusya Kiev'e çok ağır bir saldırı düzenledi. Bu Şevçenko e, meydanı var. Orada Taras Şevçenko Üniversitesi var. İki bina var. Bir kırmızı bir sarı. O sarı bina Filoloji Enstitüsü. Bütün camları kırılmıştı ve biz şu anda onun bütün camlarını değiştirdik. İnşallah e, Allah izin verirse Cuma günü e, projeyi de tamamladık. Cuma günü de teslim töreni yapacağız. Tabii bu şeylere de devam ediyoruz. Bu projelerimize. Tabii çok talep geldi. Biz şu anda e, donör kuruluşları içinde Kiev'de ofisi tamamen açık olup ve kendi ülkesinden görevlendiren tek ofis diye biliyorum. E, tabii diğer yabancı S T K'lar var. Onlar da çalışıyorlar. E, fakat devlet kurumu olarak e, e, şu anda aktif olarak çalışan e, başlıca kurumlardan bir tanesiyiz. Bu iki bin yirmi üç projelerimizi hazırladık. Onunla da ağırlık özellikle şu kış şartlarından dolayı insani yardımlar olacak ve eğitim, sağlık. Tabii sağlık derken unuttum söylemeyi. Burada bir sekiz nolu Anadolu E, bir çocuk hastanesi var. Onun bir bölümünü, e, iç hastalıkları bölümünü, onun da tadilat ve donanımını yaptık. Şu anda aktif olarak orası da çalışıyor. İşte bu çalışmalarımıza iki bin yirmi üç yılında da devam edeceğiz. Biz e, tabii burada bize rahatlıkla ulaşabildikleri için kamu kurumları e, sadece Kiev bölgesi değil, e, Harkov olsun, Herson olsun, Lviv, Vinnytsia. Şu anda projelerimizi biz aldık ve altyapı çalışmalarımızı da tamamladık. Epeyce bir listemiz de var. E, tabii bunları da Ankara'ya ilettik. İşte Ankara e, hangi projeleri e, uygun görürse e, onları yapacağız. Bunlar tabii e, yeniden imar kapsamında olan projelerimiz hazır iki bin yirmi üç için. Tabii bu insani yardım kapsamında da netleştireceğiz onları bölge bölge. E, onları da yapmayı planlıyoruz şu anda. İnşallah seneye de açıklarız hangileri onay verilirse iki bin yirmi üç projelerinde de hazırız. Şu anda itibaren hazırız.